Yerel basına çıkacağız, televizyonlara çıkacağız. Siz mi kendinizi güç zannediyorsunuz? Bir kanalda çıktı, aynen şunu söylüyor profesör. Ne dedi Ahmet Davutoğlu, ne Ali Babacan'ı dedi. İkisinin toplam oyu Fatih Erbakan'ın yarısı etmiyor dedi. Vallahi yalanım varsa. Aynen böyle Kurban Bayramı'ydı. Yarısı bile etmiyor dedi. Neden Fatih Erbakan'dan Refah Partisi'nden bahsetmiyorsunuz? Moderatör Mehmet Akif Ersoy. Aynen şunu dedi, reklama gidiyoruz. Evet, Habertürk kanalı. Ve reklamdan sonra İYİ Parti'den başladılar. Ne oluyor? Allah'tan korkmaz mısınız siz? Hangi adalet? Hangi demokrasi? Siz ancak totaliter bir sistemi savunursunuz. Demokrasi sizin işiniz değil o. Siz gücü bilirsiniz. Yarın bu mikrofonu çok tutmaya çalışacaksın Cemil Çolak'a. O zaman bakılacak. Fatih Erbakan'a, Abdullah Bey o zaman bakılacak. Geliyoruz iktidara. Hiç yalandan şarkı türkü söylemeyin, korkma, korkunun necele faydası yok.